Okulda, sokakta, evde, ailesiyle, komşusuyla vesaire ilişkilerini incelerdik. Ve bu ilişkiler, çünkü bu ilişkilerden çıkardığı algılar hem kendi benlik algısını hem toplumla ilgili algısını e, şekillendirirdi ve psikolojik sağlığında etki sahibi olurdu.
Mesela nedir? Şuradan başlayalım. Artık herkesin cep telefonu var, sosyal medya şeyi var. Ee, oradaki siber zorbalığa dair birkaç oran verir misiniz?
Aynen. Şimdi öncelikle benim için şahsen en çarpıcı oranlardan biri yüzde yetmiş yedi sorulduğu zaman, siber zor, zorbalık kavramı sorulduğu zaman yüzde yetmiş yedilik bir kesim ya hiç bilmiyorum, siber zorbalığı hiç duymadım diyor ya da az biliyorum diyor. Ee, biz bu araştırmada aynı zamanda insanlara bir takım siber zorbalık davranışlarını okuduk. Ne dedik? İşte daha önce birine ısrarla mesaj atarak, istememesine rağmen e, arayarak rahatsız ettiniz mi? Cinsel tacizde bulundunuz mu? E, şantajda, küfürde, tehditte, hakarette bulundunuz mu? Gibi sorular sorduk. Ya da biri size bunları yaptı mı diye sorduk. E, en çarpıcı sonuçlardan biri de belki de bu. E, yüzde yirmi altı, yani neredeyse her dört kişiden biri diyebiliriz. E, böyle bir davranışa ma- maruz kaldığını söylüyor. yüzde yirmi sekizlik bir kesim de bunu yaptığını söylüyor. Yaptığını söyleyenlerin yüzde elli ikisi aynı zamanda bir noktada mağdur da olmuş. Dolayısıyla mağduriyet yaşayanlar bir anda yapanlara da dönüşüyor ve böyle kendini tekrarlayan ve gittikçe dalga dalga yayılan bir sorun sorun olma ihtimali taşıyor ve
Peki kadın ve erkek reaksiyonları ne oluyor? Mesela kadın karşılaşınca ne yapıyor, erkek karşılaşınca ne yapıyor?
her beş kadından biri siber zorbalık yaşayan hukuki yollara başvurduğunu söylüyor. Erkeklerde bu biraz daha düşük. yüzde on ikilerde ama aslında bu da genel olarak benzeşen bir nokta diyebilirim. Hukuka başvurma, bunun hukuka taşınabilecek, haklarını savunabilecek bir şey olarak görülme durumu düşük. Yani insanlar mağdur oldukları zaman ve psikolojik sağlıkları etkilendiği zaman burada yalnız hissediyorlar gibi bir tablo var. Siber zorbalık bir noktada fizik, gerçek hayatta fiziksel şiddete, fiziksel tehlikeye de dönüşme ihtimali olan şeyler. O açıdan ciddi tehlike arz ediyor aslında.
Çok teşekkürler aktardığınız için. Can Çakır verdi bize bu önemli araştırmanın detaylarını. Aslında veriler son derece ürkütücü ve kötü bir yere doğru da gidiyor. Bunun için ne yapılması gerekiyor? Tek bir çare var, o da bilinç. Evet, sosyal medya kullanılmalı ama belli bir bilinçle, belli bir kontrolle kullanılmalı. Araştırmanın sonuçları daha da çok konuşulacağı benziyor diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.